Merhaba sevgili emekliler. E, son dönemlerde biliyorsunuz bankalar emeklilere e, krediler vermeye başladı. İşte altı ay ödemesiz, faizsiz krediler vermeye başladı. Bu krediler e, sonucunda ne olacak? Emekliler bu kredileri alırsa ne yaşayacaklarsa yaşayacaklar, alabiliyorlar mı? Şimdi değerli bir konuğum var. Türkiye Emekliler Derneği Araştırma Müdürü Namık Tan bağlantımızda. Kendisinden e, bütün bu detayları e, konuşacağız, sohbet edeceğiz. Hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
İyiyim efendim, sizler nasılsınız?
Çok teşekkürler. İyi olmaya çalışıyoruz. Ee, Namık Bey, bu son dönemdeki kredilerle ilgili böyle detaylı bir şekilde konuşmak istiyorum.
Hep birlikte.
Çünkü e, inanılmaz bir promosyon ve reklam yapılıyor. Emeklilere işte e, krediler veriliyor, altı ay ödenmeyecek deniyor, faiz yok deniyor. E, dolayısıyla emeklinin de şu dönemde çok fazla e, paraya ihtiyacı var. Çok fazla nakit paraya ihtiyacı var. E, bu, bu kredilerden faydalanmak istiyorlar. Bu krediler emekli için gerçekten büyük bir fırsat mıdır?
Evet. Şimdi tabii bu kriz bütün haneleri, bütün insanları etkiledi. Özellikle çalışan emeklerimiz de vardı bu arada. Çünkü geçinemeyen emekler çalışmak zorundaydı. Onların büyük bölümü de işinden oldular. Şimdi e, tabii ki e, ekonomik darboğaz her alanı vurdu. Yani etkilemediği hiçbir yer yok. Evlerin içi, iş yerleri, her tarafta bunu hissediyoruz. Tabii burada hükümetimiz devreye girdi. Bir sosyal devlet Türkiye Cumhuriyeti. Dolayısıyla destek paketi açıkladı. Bu paketin içerisinde insanların ihtiyaçlarını gidermek üzere krediler tabii ki ön plana çıktı. Şimdi bilindiği gibi e, işveren sahipleri zor durumda. Onların vergileri, primleri üç ay, işte e, altı ay, e, üç aylık primleri, yani Nisan, Mayıs, Haziran e, gelecek yılın son üç ayına ertelendi, ötelendi. Şimdi tabii bunlar çok olumlu gelişmeler. Sonra denildi ki hanede beş milyon T L geliri olmayan, onun altında olanlara on milyon eski parayla on bin lira ihtiyaç kredisi verilmesi, özellikle kamu bankaları eliyle hani bu düzenleme yapıldı. üç milyon yedi yüz bin kişi aldığımız bilgilere göre kredi başvurusunda bulunmuş. Tabii bu sürecin çok iyi yönetilmesi ve sonuçlandırılması gerekiyor. İnsanlar internetten yaptığı başvuruları tabii ki kendilerine bilgi olarak dönmesi ve bu talep kredilerinin bankalara hesaplarına yatırılması gerekiyor.
Evet.
Şimdi bir belirsizlik var. Dün TOBB Başkanı da aynı şeyi söyledi. Bankalar tabii ki biraz bu yoğun talep karşısında da belki bürokrasi de var. Biraz yavaş ilerliyor. Artık dünya internet bankacılığı denilen bir sisteminden artık ihtiyaçlar gideriliyor.
Bankaya gitmeden taleplerimizin karşılanması sağlanıyor. Bu sürecin çok iyi yönetilmesi gerekiyor ve kesinlikle insanlar şu anda hem kendi borcu var, hem kredi borcu var, hem bankalardan aldığı tüketici kredileri var, değişik krediler var. İnsanlar bu kredileri de ödeyecek güçte değil şu anda. Yani bütün tabii ki hesaplar değişti. Dolayısıyla bu on bin T L ihtiyaç kredisinin başta emekliler olmak üzere zor durumda olan bütün hanelere uygulanması, ödenmesi, acilen yerine getirilmesi büyük bir beklentiye dönüştü. Bu yapıldığı zaman insanlar biraz nefes alacak ve hükümetimize de teşekkür edecek.
Evet. Ama üç milyon küsür kişi diyorsunuz başvurmuş bir anda bu kredilere.
Evet, evet.
Ee, ama hani bizim duyduğumuz, bize gelen e, mesajlarda da e, çok fazla insana bu anlamda olumlu geri dönüş gelmiyor anladığım kadarıyla. Yani kredi vereceğiz deniliyor ama e, birçok insana da e, bankalardan olumsuz dönüş oluyor.
Yani bankalar işi ağırdan alıyor. Bu bir gerçek. Yani dolayısıyla e, tabii ki kamu bankalarının çok hızlı çalışması gerekiyor. Çünkü hükümetin talimatlarını yerine getirmesi gerekiyor. Bunu birazcık böyle oyalamak insanları üzüntüye ve belirsizliğe götürüyor. Tabii ki her gün bu haberleri duymak istiyorlar. Bu müjdeli bir haberi duymak istiyorlar. Çünkü ihtiyaç kredisi gerçekten günümüzde en önemli ihtiyaç oldu.
Kesinlikle öyle. Tabii şu anda en çok dediğim gibi emeklilerin en fazla paraya ihtiyacı olduğu dönem bu dönem. E, çünkü evdeler, dışarı çıkamıyorlar.
Yani
E, dolayısıyla e, bütün ihtiyaçlarını e, karşılamak için e, paraya ihtiyaçları var. E, peki e, şunu da sormak istiyorum. Şimdi kredilerin dışında elbette kredi de bir seçenek. E, ama e, tabii ki geri ödenecek bir seçenek. Şimdi bu önümüzdeki süreç sıkıntılı bir süreç olacak gibi görünüyor. E, hem bu salgın dolayısıyla ekonomik anlamda bir e, sıkıntı içinden de geçeceğiz hep birlikte.
evet.
Dolayısıyla bu kredilerin geri ödemeleri de e, sıkıntılı olacak. Bu anlamda e, devletten aslında e, daha farklı bir yardım beklentiniz var mı emekliler adına?
Şimdi tabii önce ilk önce destek paketi açıklandığında özellikle emekli aylığı çok düşük kalan, sistemden kaynaklanan bazı kayıplar vardı. Özellikle son üç yılda bağlanan aylıklarda gerçekten bin beş yüz liranın altında aşağı yukarı altı yüz elli bin kişiyi kapsayan bir aylık seviyesi vardı. Bunun bin beş yüz liraya çıkartılarak emeklilere en büyük destek yapılmış oldu. Burada teşekkür ediyoruz. Fakat tabii ki bin beş yüz lira yoksulluk sınırının altında bir ödeme zaten. Onun üzerindeki ödemeler de çok yüksek değil. Yani bu dönemde emeklilere promosyon ödenerek emeklere ikramiyeler verilerek yani bir en azından nefes almaları sağlandı. Yani e, ama bunlar yetmiyor tabii. Bunlar belki Nisan ayında ferahlama oldu. Ama Mayıs, Haziran'da bayramda geliyor, Ramazan'da geliyor. Emeklerin tabii ki e, yine de desteğe ihtiyaçları var. Hükümetimiz geliri e, artık biliyor. Hanelerin gelirini biliyor. Böyle bir e, sosyal devlet olduğumuz için bunu da uyguluyor. Yani burada yeni tedbirlere, yeni desteklere ihtiyaç var emeklerimizin korunması. Çünkü emekler dışarı çıkamıyor. Emekler şu anda gerçi sağlığını korumak için evde kalmaları elzem. Ona hiç itirazımız yok. Ama emekli maaşlarını evi, eve getirmeyen özel bankalar var. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu Bankalar Birliği ile bu anlamda gerçekten bir işbirliği yapmalı. Özel bankalara da bu konuda e, talimat verilmeli. Talep eden emeklerin maaşları eve getirilmeli. Çünkü emeklerimizin dışarı çıkması zaten mümkün değil.
Peki biz mesela sizin evet sizin Türkiye Emekliler Derneği olarak e, işte zaten hani bayram ikramiyeleri şimdi erkene alındı, erken alındı. E, o işte bayram ikramiyeleri neredeyse e, emekliler adına tükendi, tükenmek üzere, bitmek üzere. Bayram gelecek. Şimdi o ikramiyeyi de almış oldular. Evet, en düşük maaş e, bin beş yüz lira oldu.
Evet.
Emeklilerin en düşük maaşı bin beş yüz lira oldu ama dediğiniz gibi yeterli değil. E, peki Türkiye Emekliler Derneği olarak en azından mesela e, devletten işte en düşük emekli maaşı en azından asgari ücret olsun gibi bir talebiniz var mı ya da olacak mı?
Şimdi, e, şimdi emeklerle ilgili biz çok kapsamlı çalışmalar yaptık. Başta Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere bütün yetkili makamlara taleplerimizi periyodik olarak raporlarla bildirdik, paylaştık. Şimdi bu bin beş yüz lira en az aylık ödemesi şeklinde düzenlendi. Önceden bin liraydı. Yani demek ki son beş yılda bağlanan aylıklarda bir kayıp var eski dönemdeki bağlanan aylıklara göre. Bunun sebebi de aylık bağlama oranları ve güncelleme katsayıları, primlerin güncelleme katsayısında eski mevzuata göre bazı kayıplar var, düşmeler var. Bunlar emekli aylıklarına yansıdığı için emekli aylıklarının bin beş yüz liraya çekilmesi bir ihtiyaç oldu. Çünkü yirmi yıl, yirmi beş yıl prim ödeyen bir emekli artık evine geldiği zaman insanca yaşamayı sosyal güvenliğin gereği olarak, sosyal devletten bir beklentisi olarak ve sistemin de bir ihtiyaç olarak zaten olması gerekiyor. Dolayısıyla sizin de belirttiğiniz gibi en düşük emekli aylığı en az ödeme şeklinde değil, taban aylık belirlenmeli. Bunun bir sistemi olmalı. Nasıl en düşük prim kazancı varken en düşük emekli aylığı da olmalı. Şimdi iki bin öncesi serimiz var. Gösterge sistemi vardı. Bunlar çok teknik konular. Ama gösterge sistemi kalktıktan sonra S S K ve Bağkur emeklerinin karma sisteme göre, yani çalıştıkları dönemdeki kanun hükümlerine göre emekli aylıkları hesaplanıyor.
Bu bazıları gelecekte emekli olacaklar için de, son yıllarda emekli olanlar için de bir kayıp oldu burada eski sisteme göre. Türkiye Emeklileri Derneği bu, yani emekli olduğun tarihi önemli değil. Sizin prim kazancınız, sizin aylık bağlama oranlarınız eşit olursa, hangi tarihte emekli olursan o eşit aylık bağlanır. Şimdi demek ki karma sistemden vazgeçilmeli. Asgari ücretin tespiti gibi en düşük emekli, emekli aylığını belirleyen bir kıstas getirilmeli. Şu anda kanunda var. Asgari ücretin yüzde otuz beşinden az olamaz. Ama otuz beşin bir kıymeti yok. Çünkü önceki yıllarda bu yetmişti. Demek ki asgari ücretin yüzde yetmişinden düşük emekli aylığı olmamalı. Eski sisteme göre eşitliği eğer biz önemsiyorsak bunu sosyal güvenliğe yerleştirmemiz ve bu ilkeyi kanunlarımıza derc etmemiz gerekiyor.
Yani kısaca aslında e, sizce bir en düşük emekli maaşı ne kadar olmalı? Bir rakam telaffuz eder misiniz?
Yani şimdi tabii ki en düşük emekli aylığı iki bin öncesi Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yayınladığı seri var. Onunla eşitlenmeli. Yani iki bin öncesi, yani üç bin altı yüz günden emekli olmuş bir insan, yedi bin günden emekli olmuş bir insan taban aylıkları hemen hemen birbirine yakın. iki bin sonrası bu seri değişti. Neden? Az önce anlattığım karma sistemden dolayı. Eğer tek bir sistem üzerinden emekli aylıkları hesaplanırsa en düşük emekli aylığı iki bin iki yüz elli liranın altında olmayacağı karşımıza çıkıyor.
Anladım. Anladım.
Asgari ücrete de yakın bir rakam.
Evet yani. <laughs> Asgari ücrete yakın.
Zaten bizim görüşümüzde, çünkü asgari ücret adı üzerinde yani zorunlu ihtiyaçları karşılayan bir ücret.
Evet.
Bu emekler için de geçerli. Kaldı ki emekli evdeki işsiz çocuğuna, yani iş bulmadığı zaman emekli aylığını paylaşıyor. Bu da Türkiye'nin bir gerçeği.
Evet, maalesef. Maalesef gerçekten de öyle.
Şimdi bir konu daha var. İzin verirseniz onu da paylaşmak istiyorum. Şimdi çalışan emeklerimiz var.
Tabii buyurun lütfen.
Kimisi belki iş sözleşmesi askıda, belki işten çıkanlar var. Bunlar tabii ki sayıları da fazla. Kısa çalışma ödeneği aktif sigortalara uygulanıyor. Çünkü emekliler işsizlik sigortası ödeneği prim ödemediği için kısa çalışma kapsamı dışında kalıyor.
Evet.
Şimdi hükümetimiz en son biliyorsunuz işte bin yüz yetmiş yedi lira ücretsiz izin uygulamasıyla her bir çalışana böyle bir ödeneğin verileceği tasarıda yer aldı. Bu tasarıya tabii ki işçi konfederasyonları en az bunun e, kısa çalışma ödeneğe taban olmalı şeklinde eleştiri getirdiler, öneride bulundular. Kısa çalışma ödeneğinden bu dönemde aktif sigortalı, emekli çalışan ayrımı yapılmaksızın bütün emeklerinde, çalışan emeklerinde bu ödenekten üç ay, zaten bunun kanunda süresi var. Sayın Cumhurbaşkanı'nın üç ay uzatma yetkisi var.
Bu kapsama emeklerin alınması emeklere verilecek en büyük desteklerden birisi olarak görülecektir.
Evet, ama S G K primini ödemeye devam eden emeklilerin de bu kısa dönem e, çalışma ödeneğinden faydalandığını düşünüyorum ya da öyle öyle biliyorum ben, değil mi öyle? Hukuki olarak yani bununla ilgili bir engel olmadığını e, biliyoruz aslında.
Yok şimdi yok şimdi bu teknik konu. Emekliler işsizlik sigortasına prim ödemiyor emekli oldukları için. Çünkü sigort evet destek primi ödüyorlar.
S G K primlerini ödüyorlar ama.
Maaş yani normal yaşlılık aylığı primini ödüyorlar. Destek primi adı altında. Maaşlarını tam alıyorlar. Ama işsizlik sigortası primi kesilmediği için kısa çalışmada da işsizlik sigortası priminin ödenmesi öngörüldüğünde emekliler bu anlamda uygulamanın dışında kalıyor. Ama özel bir düzenleme yapılabilir. Emekliler de bu kapsam alınır. Bu krize dönük bir uygulama olur. Yoksa genel uygulama olmaz. Bu çok teknik bir konu.
Anladım.
Bu da buradan duyuralım. Buna bir çözüm evet bulunursa çok faydalı olacak.
Teknik ama önemli bir konu gerçekten bu konu. Peki Namık Bey, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun katıldığınız için, katkılarınızdan dolayı.
Bir de şunu söyleyebilirim son olarak.
Buyurun lütfen.
İstihdamı korumak tabii ki en büyük güvence. İstihdam olmadan sosyal güvenlik de olmaz, gelir güvencesi de olmaz. Onun için istihdamı koruyacak destek paketlerine de ihtiyaç var. Yani elbette ki her kesim taşın altına elini değil gövdesini koymalı.
Evet.
Ve burada devletimizle birlikte bu süreç yani çok iyi yönetilmeli ve mağduriyetler en aza indirilerek bu süreçten en az zararla çıkmayı umuyoruz. Bu krizin de en kısa sürede sona ermesini ve insanlarımızın sağlığa kavuşmasını ben de temenni ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah. Ben teşekkür ederim ama son olarak e, emeklilerimize de bir mesaj alayım o zaman sizden. Şu anda evde kalan emeklilerimize ne söylemek istersiniz?
Şimdi emeklerimiz evde kalsın. Çünkü evde kalmak sağlık demek. Ama emeklerimizi devletimizin sıcak eli mutlaka o evde hissedilecek. Hem ekonomik destek olarak hem manevi destek olarak. Çünkü su emeklisini koruyan bir kültüre sahibiz. Yaşlısını koruyan bir kültüre sahibiz. Engelleri koruyan, muhtaç bakıma ihtiyaç olan yaşlarımızı, bütün gençlerimizi koruyan bir devlet kimliğimiz var. Öyle bir anayasamız var. Onun için bu dönemde el birliğiyle bu süreçte dayanışmayı en üst seviyede yapmamız ve emekleri koruyacak bütün ihtiyaçları da karşılamamız en büyük temennimiz. İnşallah bu süreci dediğim gibi en iyi şekilde atlatırız. Herkes sağlığına kavuşur. Ondan sonra kucaklaşırız.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ediyorum verdiğiniz katkılardan dolayı.
Ben teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.
Yeniden görüşmek üzere.
Biz yaşayacağımızı yaşamışız.